Bildiğiniz üzere kanalımda birçok kez Poppy Playtime'ın sahte fragmanlarını izledim. Bazılarına hayran kaldım, bazılarını ise aşağıladım. Çünkü çok kötülerdi. Ama şunu merak ettim. Belki siz de etmişsinizdir. Bu fragmanlar nasıl yapılıyor? Nasıl montajlanıyor? Nasıl YouTube'a yükleniyor? İşte bugün bunların hepsini size göstereceğim. Ve bu videoda göstereceğim yapılan fragmanlar gerçekçi olmayanları göstereceğim. Ama gelip de animasyonlu olanlar, cartlar, curtlar, onları ise bu videoya çok ilgi gösterirseniz o zaman çekeceğim. Bu video tam tamına on bin like bekliyorum. Eğer bu video en kısa sürede on bin like gelirse Modde Games'in nasıl yaptığını göstereceğim. Bilmiyorsanız Modde Games bayağı iyi yapıyor fragmanları. Nasıl yapıldığını göstereceğim en kısa sürede on bin like gelirse. Her neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın. yüz elli bin abone aşırı az kaldı. Ve yayınlarda bildiğiniz üzere ölümcül S M P yayınları yapıyoruz ve aşırı iyi geçiyor. Yani garantisini veriyorum ki çok eğleneceksiniz. Yayınlara katılmayı unutmayın. Discord'uma da gelebilirsiniz Poppy Playtime teorilerinizi paylaşmak için. Bir gün sizin Poppy Playtime teorilerinizle alakalı video çekebilirim. Her neyse, kanalıma abone olduysanız, video like attıysanız videoya geçelim. Şimdi beş tane fragman izleyeceğiz ve bu fragmanların en ortak noktasını bulup nasıl yapıldıklarını göstereceğim. İlk önce bu fragmandan başlayalım. Gavrik, videonun sahibi Gavrik. Hadi bir başlatalım, izleyelim.
Did you kill her?
Ne anlayacağız? Fark ettiyseniz birçok yerde bölüm iki ve bölüm birden görüntü kullanıyor. Bunları bir not edelim. Animasyon kullanıyor kendi yaptığı. Saçma sapan fan yapımı V H S kasetlerini birleştiriyor. Başkalarının görüntüsünü kullanıyor. Bu aldığımız notları şimdi değerlendirelim. Diğer fragmanları izledikten sonra nasıl yapıldığını göstereceğim size. Çünkü bu fragmanların en ortak yanını belirleyip en sonunda ben de onlar gibi fragman yapacağım. Size de göstereceğim nasıl yapıldığını. Yeni fragmanımız yine Gavrik'ten geliyor. İzleyelim yine. Evet, ilk fark ettiğim detay direkt sağ altta kaydettiğiniz simgesi gözüküyor. E, bilmiyorsanız Nvidia kullanan kişilerde Alt Z'ye bastığınızda GeForce Experience'ın böyle bir özelliği çıkıyor. Ve kaydede bastığımızda aşağıda kaydedildiğine dair bir şey gözüküyor. Ve bu arkadaş da gizleyememiş maalesef. Buradan fan yapımı olduğu zaten belli oluyor. Ve sürekli bölüm ikiden görüntü kullanıp bölüm ikide no clip açıp görüntüleri almış. Devam edelim. Yine no clip.
You need to leave.
Evet, hepsi no clip şu an.
Good.
Evet, saçma bir animasyon tekniği de kullanmış.
You're perfect.
Aynı görüntüler. Sadece renk değiştirmiş. Başka birinin yaptığı bir görüntü.
Too perfect to lose.
Yine başka birinin yaptığı görüntü. Kisimisi.
I'm sorry. I can't let you leave.
Söylediğim gibi çok fazla no clip kullanmış. Yani no clip'le bölüm ikide gezerek kayıt almış. En mantıklı taktik bu. Burada saçma bir animasyon triği kullanmış. Olan fotoğrafta şu gözü hareket ettirmiş sadece, aşırı kötü. Burada ise burada mesela yeşil elimiz var. Bunu sarı renkle değiştirmiş montajda. Mantıklı bir seçim. Burada farklı kişilerin animasyonunu kullanmış. Buradaki de bir animasyon. Aynı şekilde şu mesela, bu profesyonel bir montaj. Bunu incelemem için on bin like geldiğinde yapacağım. Huggy Wuggy'nin tekstürünü değiştirmiş. Yine Kissy Missy'nin olduğu sahne. Bu da bir animasyon, başka birinin yaptığı ama animasyon mu sonuçta? Şu zaten çok rezil bir görüntü. Fark et, iyice incelerseniz şuradaki kırılma yeri Cross'un önüne geçiyor. Yani burada buranın da bir green screen olduğu belli. Yine chapter bir görüntüleri. Bu, bu da yani bayağı fiyasko bir trailer olmuş. Bir sonrakine geçelim. Evet, bu arkadaş bunu nasıl yapmış bir fikrim yok ama yine oyun içi görüntü. Bayağı saçmalamış biraz. Çok anlamlı bir cümle oldu. Evet, çok fazla her yerden toplama bir video olmuş. Yine aynı görüntü. Animasyon. Saçma bir animasyon. Yine saçma bir animasyon. Bu arkadaş sadece... Oh. Oh, bu ne abi? Ya bu arkadaş dediğim gibi çok fazla başkalarının yaptığı animasyonları kullanmış. Çok kötü olmuş. Mesela bu baş... Ya bu kesinlikle Huggy Wuggy'ye ait bir şey değil yani. Veya Poppy Playtime'e ait bir şey değil. Öyleyse bile animasyon. Bakın bölüm birden görüntü. Zaten şurası ayrı bir şey. Burada da zaten abartmış arkadaş. Evet bakın. Abartmış, bayağı abartmış. Son olarak bunu izleyin. Bu da Gavrik'ten geliyor. Bölüm iki görüntüsü.
You're perfect.
Bölüm iki görüntüsü.
Too perfect to lose.
Bölüm iki, bölüm bir görüntüsü. Bölüm iki. Yine bölüm iki. Yine bölüm iki.
I can't let you leave.
Bölüm iki. Bölüm bir. Animasyon.
Terrible things have happened.
Tekstür değiştirmiş. Hepsi bölüm iki görüntüsü. Yine renk değiştirme. Yine aynısı.
So you better be careful.
Yani yine dediğim gibi çok karmaşık ve çok fazla farklı yerlerden klip kullanmış. Yani bunlar bu kadar. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Şimdi bunları yapmak için bizim belirli görüntülere ihtiyacımız var. Bakın örneğin buradan Poppy Playtime'dan, Playtime Chapter ikinin gameplay'inden belirli yerlerden kayıt almamız gerekiyor. Çok profesyonel bir şey yapmayacağım. Dediğim gibi on bin like geldiğinde detaylı inceleme yapacağım. Orada cidden profesyonel bir şey yapacağım. Ben bu montaj yaparken Premiere'i kullanacağım. Siz de farklı programlarla yapabilirsiniz çünkü sonuçta sadece bir şeyleri birleştireceğiz. Evet, mesela bu indi, bunu buraya atıyoruz. Fragman müziği lazım mantıken. Horror game trailer müzik. Bak direkt bunu kullanabiliriz. Bu gayet güzele benziyor. Abi hafiften başlayalım. Ritmin girdiği yerde görüntü girmesi lazım. Ritmin patladığı yerde mesela bin altının geldiği yeri gösterelim abi. O kadar kalitesiz bir şey yapacağız ki bakın izleyin. Bakın yeşil elin olduğu yeri maskeliyorum ve rengini değiştiriyorum. Bakın artık sarı elimiz var, böyle başlıyor. Bakın burada mesela hiç uğraşmadan yapacağım, izleyin. Bakın burayı hiç uğraşmadan yapmak istiyorsanız buradaki şeyi kopyalıyoruz. Buraya atıyoruz. Hani biraz kötü bir görüntü oluyor ama bunu şöyle kapatabiliriz. En sona kadar çekeriz. Kol kırmızı gözükür. İnsanların gözü daha da boyanır. Daha da boyanınca mantıken insanlar diyecek ki böyle kırmızı mı gözükecek acaba falan diyecek. Yani milletin gözünü boyayacaksınız. Bak yine burada ritim bitince kesiyoruz. Burayı patladığında mesela Daddy Longlegs gelsin. Mesela sadece mavi el varmış gibi göstereceğim. Kötü bir görüntü olacak. Zaten fark ettiyseniz bu olay birinin birinden çalmasıyla ilerliyor, anladınız mı? Bu arkadaş burada bu vanayı açmış, ben bu görüntüyü kullanacağım. Bakın fark ettiyseniz zaten çok kaliteli yapmaya uğraşmıyorum. Bak yine sarı el mantığı yapıyorum gördüğünüz üzere. Hatta bunu mor yapayım değil mi? Mesela burada Daisy'ler gözüküyor, ben bunu bu görüntüye koydum. Mesela burada jumpscare giriyor. Mesela burada trailer'ı bitireyim. Bir yerden de şöyle bir görüntü buldum. Arka planla uyumlu yapıp onu da en sonuna koyacağım. Hatta ritme uygun da bir şeyler yapabilirim, bakın şöyle. Şimdi bence güzel bir trailer yaptık hiç uğraşmadan. Bunu bir izleyelim abi.
Ben bunu rastgele bir kanala atacağım. Bakalım ne kadar izlenecek. Eğer bu video on bin like atarsanız bir sonraki videoda ne durum olduğunu göstereceğim size bu videonun. Ve videoyu yayınlıyorum. İsterseniz siz de gidip bakabilirsiniz. Linki gözüküyor zaten. Yayınla dedim. Bakalım nasıl bilgi görecek bu video. YouTube üzerinde bulunuyor artık bu video. Her neyse arkadaşlar, bu deney gibi video oldu. Sonucunu en sonunda size paylaşırım topluluktan veya Instagram'dan. Söylediğim gibi on bin like gelirse profesyonel bir trailer yapmayı deneyeceğim. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.